Günde mutlaka üç kere dişlerimi fırçalarım. Bir sağ bir sola yukarı arkadaşlar. Neyse işte. Çalkala çalkala yukarıya aşağı gargara gargara. Bir sağ bir sola çalkala çalkala. Yukarıya aşağıya gargara gargara. Günde mutlaka üç kere dişlerimi fırçalarım. <coughs> Oh, oh, keke. Hey durun, beni bırakmayın. Beni bırakmayın buralarda. Come on. Come on everybody. Oh no no. Hadi be, gitti. Gidemez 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 gidemez. Hadi be, yapma, hayır. Ne olur. Son kuşatma sıfır üç. Oh Anka Kurt, hoş geldin dostum. Bu sefer de YouTube'da açayım dedim. Değişiklik olsun diye. Come on. Come on please man. Aleykümselam dostum, hoş geldiniz. Oh no. Hayır. Hayır, izin vermeyin. Alamaz. Alamaz. Hayır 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 hayır. Evet, omletten açıyorum. Bak bak ayıya bak, ne kadar da cesur. Cesur ayı. Abi söyle dostum. Hadi be. Abi kaybetmeyelim şu oyunu. <coughs> Ay. İlk izleyen benim. <laughs> Hoş geldiniz. Siz bu arada YouTube'dan gelen var mı yoksa hepiniz omletten mi geliyorsunuz? Oh no. Ah, come on. Yine öldük abi, yapmayın. Sabahtan beri kaybediyoruz, yapmayın, yeter artık. Deli ediyorlar beni. Hatırladım galiba dostum. Evet sanırım, evet hatırladım. Ay ne olur. Hayır. Evet tamam, şimdi hatırladım. Yakup hoş geldin. Hoş geldin. Sen Yakup. YouTube. Hayır gitme gitme, hayır no. Ya neden? Neyse tamam, özel karakter kullanacağız mecburen, yapacak bir şey yok. Tamam dostum, hoş geldin. Yani kısacası hepiniz hoş geldiniz. Beni şu anda burada ilk defa izleyen var mı? Yani var mı? Var mı var mı var mı? İlk defa. Defa ilk izleyen var mı? Abi YouTube ve Deniz. YouTube ve Deniz mi? O ne yani? Dostum seni hatırladım. Seni unutmadım ki hatırlayayım. Hatırladım tabii ki de. Hayır yani benim demek istediğim, şu an ilk defa beni izleyen var mı? Yani yeni gelen var mı arkadaşlardan, beni tanıyan, tanımayan? Oh! Oh no! <laughs> Ne oldu Sinancım? Can Sümer. Hoş geldiniz. Hepiniz Pepe'nin dünyasına hoş geldiniz. Brrr. Oyun neden başlamadı?
Dostum seni hatırladım mı bilmiyorum. Omletten mi geliyorsun? Omlet dayıdan mı geliyorsun? Ha tamam. Okey. Tamam şimdi hatırladım. Batuhan. Batu. Dur oyun şeye dondu. Neyse tekrar başlayalım. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Yani size zahmet iki dakika abone olursanız mutlu olurum. <coughs> Oh Keke. mister Keke. Oda açacağım. Evet. Açarız. Sıkıntı yok. Şu yıldız gücünü tamamlayın da en azından. Ondan sonra açacağım. Tek like'ı ben attım. Eyvallah. Sağ ol. Neyse neyse. Hey, hey, come on come on. Bunu almalıyız. No God please no. Fuck you bitch. Come on. Come on. Hadi be öldük. Ben de attım. Ben de like attım. Eyvallah adamsınız. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. Oh everybody. Hey come on. Sakin. Sakin dostum. Hey. Oy haydi hayır hayır olamaz olamaz olamaz. Aga be aga be gitti bak bak gitti. Oh no. No. Yapma be tüh. Neyse tamam alacağız biz böyle. Biz böyle almalıyız. Almalıyız böyle. Çünkü bu el önemli bir el. El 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 el. Haydi haydi haydi. Haydi Bremen. Hadi be yapma be. Agalar. Al hayır. Omletten geleyim. Tamam. Hoş geldin. Ah. Sümük. Haydi come on. Oh hey. Sakin. Hayır yine kaybedeceğiz. Bak yine kaybedeceğiz. Oh no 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 no. No God please no. Çünkü bu el sağ el. O ne demek? O neydi şimdi? O neydi şimdi? O neydi kız? O neydi kız? Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Kaybet. Hayır hayır hayır. No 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 no. Pepe ölemez. <laughs> Evet Pepe ölemez. Pepe şu anda hastanede yoğun bakımda sanırım. Son aldığım bilgilere göre öyleymiş galiba. Haydi haydi haydi. Oh yeah. Oh yeah bitches come on. Come on everybody. Bu sefer bizde, oyun bizde. Oyun bu sefer bizde. Sakin olun. Sakin. Easy boy. Easy come on. Hadi be. Evet yani burada biraz az izleniyoruz. Çünkü YouTube burası. Yani bilmiyorum neden olduğunu ama olsun. Sağlık olsun. Hey sakin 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 manyak çocuk sakin. Nasıl da vuruyor ya manyak herif ya.
Pepe'nin son durumu nedir? Hayat tehlikesi var mı? Bilmiyorum. Yani hastanede diye öğrendim sadece şu anda. Come on everybody. Evet, evet abi, sadece YouTube'dan mı? Yok, normal yerlerden de açıyor. Oha, birde kaldı. <laughs> Abi birde kaldı, şaka gibi. Vay anasını. Yok, omleti de geçeceğiz. Yani şimdilik en azından böyle açtım. <clears throat> Omleti de geçeceğiz yani. Merak etmeyin. Deyrereyraram. Ray ray raram. Day day dadam. Omleten var mı? Olacak. Şu anda yok ama. Şu anda buradan açtım yayını. Takım kodu oluştur. Bak kod burada yazıyor. Kodu isterseniz bir kenara yazın. Oradan katılın. Çünkü kod gönderdiğim zaman size gelmiyor kod. Bak kod gönder diyeyim. Özelden ne yazdın ki? Görmedim ben. Yani göremedim. Takım kodunu yazın bir kenara isterseniz ya da kopyalayın. Ya da bakın. Özelden yazdığını görmedim sanırım. Neyse ben oyuna başlayayım da siz gelirsiniz. Of ya, of ya mı, ne oldu? Ne oldu man? Ne oldu dostum? Ne oldu? Keşke görebilseydin. Neydi ki o, anlamadım ben. Yani neyi görebilseydim? Yani oradaki olan şeyi fark etmedim yani. Ya da gördüm mü bilmiyorum. Pepe. Hey sakin. Sakin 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 sakin. Oh no no. Ay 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 daha olmadı şimdi bak. Özelden tekrar yazıyorum, tamam. Tekrar yaz. <coughs> Oh. Come on. Come on man. Birkaç V S atalım, ondan sonra olmazsa omlete geçeriz. Omlet. Oh gölge adam, sen yeni mi geldin buraya? Ya da geldin biz mi görmedik seni? Tır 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 tır. Fır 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 fır. Cibili cibili. Oh no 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 no. No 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 no. No God please no. My help. Oh shit man. Sakin. Aa manyaklara bak bak bak. Büyük kavga. Uhu. Hadi öldürün birbirinizi. Hadi come on. Hadi yiyin birbirinizi. Hadi. Hadi la, hadi be. Aga yapma be, yapma be. Dostum kaç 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 kaç. Ölme sakın. Sakın ölme. Sakın ölme no. Hayır. Hadi be. Tüh. Vay arkadaş. Omletten aç. Açarız. Bir iki kere atalım burada, ondan sonra omlete geçeceğiz. Merak etmeyin. <coughs> Yani şurada biraz kupa kasayım. Oradan sonra omlete geçeceğiz zaten.
Tırırım. Tırırım tım tım tım. Tamam dostum, bakarım. Oh hey, come on come on come on come on. Ay, adamı öldürdüm manyak. Bu hangi din işareti? O <laughs> şeydi galiba, neydi? Dur. Biliyorum onu, biliyordum onu ya. Bö! Öcü! Korktun mu? Korktun mu keke? Ananı satayım hocam. Ya hayır. Ya öldüm. Aha! Neden? Ya abi ya, şaka mı bu ya? Neden ya, neden? Manyak herif. Öldük. Rıp. iki bin yirmi. <laughs> Neyse. Korkmamış. Evet, bence de korkmamış. <laughs> Ama fena daldık adama. Ölmedi ama sıkıntı orada işte. Of. Neyse. <coughs> Haydi haydi haydi. Şaka. Şaka mı? Ne şakası? Hey. Hey man. Sakin. Abi burcun, benim burcum boğa. Boğa burcu. Hey sakin. Hey. Hey. Abi yazdığıma yayında bakma. Tamam. Okey dostum. Okey okey okey. Ölmek mi istiyorsun ha? Ölmek mi istiyorsun? Önceki maçtaki. O ne demek? Geber pislik. B- Bin çetini üfleyeceğim. Bin çetini mi? <laughs> O ne be? Aa, yakaladım seni. Şimdi dur şimdi. Şimdi dur şimdi. Geldim buraya bitches'lar. Come on. Come on bitches. Hadi ölün artık ama hayır olamaz. Neyse kaçtık, ne yapacak, yapacak bir şey yok. Haydi. Burcum boğa benim. Boğa burcu. Katıl sen de aramıza. Haydi. Abi adamlar içimizden geçecek şaka maka. Şaka maka. Ölün artık ama. Ve boom. Kaç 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 kaç. F B I open the door, come on. Kimse geliyor mu? Oh, gelmeyin sakın. Okey. Tamam. Oho, hey, sakin. Sakin ha. Ne yapacaksın şimdi? Şimdi ne yapacaksın? sekiz bit söyle bakalım. Şimdi ne yapacaksın? Aa bak bak nasıl da kovalıyor bak. Geliyor Hacı dayı. Hacı dayı dur. Hacı dayı sakın gelme yoksa vururum. Eller yukarı Hacı dayı. Hacı dayı. Hey. Abi lastik hatırladın mı? Evet lastik. Lastik adam.
Hadi öldür, ölün artık. Oh no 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 no. Ve boom. Ve boom. Öldür onu. Helal. Helalsin. Oh yeah bitches. Woohoo. Lütfen bana saldırma dostum. Oh no. No. No God please no. YouTube'dan çansı açıyorsun. Ne cansı mı? O ne demek? Hey dostum ne olur beni vurma ne olur. Ne olur. No. <laughs> Ya hadi be. Öldük. Neyse yapacak bir şey yok. Mecbur illaki ölecektik o adama. <coughs> Ay. Son iki bir el daha atalım. Ondan sonra omlete geçeriz. Omletten devam ederiz. Canlı yayını YouTube'dan mı açıyorsun? Hayır, normal omlete girdim. Omletten YouTube'a girdim. Yani omletten YouTube canlı yayını başlattım. Olur, fark etmez. Oynarız. Dırım, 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 tırım, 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 tırırırım. Boom. Oh. Yumurta. Yumurtas. Tırırım. Tırırım, tım, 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 tım. Tırırırım. Ya Minecraft'ı indirdim aslında ben ama neden açılmıyor ki acaba şeyden? Okuyorum. Yazdığınız yazılar okuyorum. Ben Minecraft indirdim ama oturum açılmıyor. Yani online oynayacağız. Skywars falan oynayacağız ama oturum açılmıyor. Neden acaba? Bilen var mı bunun çözümünü? <clears throat> Bunun çözümünü bilen var mı? Yani Minecraft'tan bilmiyorum yani oturum açılmıyor. Oturum aça basıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor karşıma. Nedeni ne acaba? Okul şu anda okumuyorum dostum. Yani işte çalışıyorum şu anda. Oh no. Hey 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 hey. Come on. No God please no. My help. No. Dostum sakin. Sakin ben. Oh no. Hadi be. Yapma be. Neyse okula... Yok, okula gitmiyorum şu anda. Okul okumuyorum. Oh Murat Amral hoş geldin dostum. Ben geldim. Hoş geldin. Omletten mi geliyorsun yoksa normal YouTube'dan mı geliyorsun? Evet, on sekiz yaşındayım. on sekiz buçuk. Yani buçuğu da var. Buçuğu unutmamak lazım. <coughs> Come on. Haydi. YouTube. Oo, hoş geldin. Hoş geldin dostum. H G. Vay. Abone olmayanlar varsa iki dakika abone olursa çok mutlu olurum. Ama okumuyorsun. Okuyorum, hayır, yazdık, yazdığınız yazılar okuyorum.
Okuyayım, okuyayım. Rahat olun da. Bak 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 bak, içinden geçeceğiz şimdi onun. Hadi gel. Öcü. Bö. Bö. <laughs> Hadi öldürün birbirinizi hadi. Hadi öldürsenize. Hadi. Come on. Neyse tamam, ben bunu alayım. Dur dostum, sakin. Sak, sak, sakın beni öldürme. Lütfen bana saldırma. Hey hey hey. Sakin. Manyak çocuk. Sakin. Sakin ol. Brış. Höst. Sakin. Ah, enerji. Oh no. No. No God please no. No. Hayda, yapma ne olur yapma. Ya al işte ya. Al işte, adam içimden geçti. Neden? Hayır. Eksi bir kupa girdi. Geçmiş olsun. Neyse. Hadi son elimiz. Ondan sonra omlete geçelim. Burada fazla kişi gelmiyor. Yani fazla seyirci alamıyoruz buradan. Ekran kasıyor mu? Allah Allah. Neden acaba? Neyse, omlete geçeceğiz zaten. Emirhan bin dokuz yüz yedi hoş geldin dostum. H G bro, H G. Hey hey hey, sakın vurma, öldüreceğim seni bak, içinden geçeceğim birazdan. Ölmek mi istiyorsun ha seni pislik? O zaman öl. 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 Hadi be, bir tane daha vursaydık var ya. Come on hadi yapma be. Haydi. Adam içimizden geçecek. Oh no. No God please no. No. Ah bak. <laughs> Mal oldu. Wow. Hey sakin. Bana sakın vurma. Come on. Hey. Hey hey hey. Sakin ben sakin. Bak sakin diyorum, inadına vuruyor ya manyak adam. Kaç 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 kaç. Aa o. Olamaz. Enerji paketi geliyor. Come on everybody. Come on. Bak birazdan düşman gelecek, haberin olsun, sana söyleyeyim ben. Saklanma vakti. Saklanma vakti. Tırım tırım no no. Ya neden? Neden? Niye geldin? Al sana pislik. Come on motherfucker. Oh yeah. Al senin olsun, hepsi senin olsun. Lütfen bana saldırma. <laughs> İyi kaçtık, iyi. Evet. Harikaydık. Gel buraya pislik. Seni gidi sekiz bit. Karambit. Aa öldür onu hadi, sekiz biti öldür. sekiz bitin içinden geç. Hadi alsana onu. Hadi git al onu. Hadi kış. İçinizden geçmeye geliyorum. Oh yeah bitches'lar. Aa bir tane enerji. Huu, harika. Haydi gelin yanıma. Sen de gel yanıma. Niloya'nın dünyasına sen de katıl sana. Oh yeah bitches. Come on. Come on. Hadi be, yirmi iki can nedir abi? Ya yirmi iki can nedir? Şaka mısın sen? Olamaz böyle bir şey ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. <laughs> Neyse o zaman omlete geçelim artık. Dur son bir V S daha ya. Son bir V S. İçimde kaldı.
Son bir versus bir versus. Son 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 bir versus. Omlete tamam, geçeceğiz omlete. Son bir versus daha atalım da. Yani en azından şu biletimi tüketeyim. Aynen omlete geçeriz, saklambaç oynarız. Bilmiyorum artık, bir şeyler yapacağız. <coughs> Ah. Come on C J. Neredesin? Neredesin çılgın adam? Çık karşıma. Neredesin? Neredesin? Tırım tav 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 tav. Oha. Oha ya, manyak adam. Nasıl içimizden geçti ama. <laughs> Neyse tamam, ölme vakti geldi artık. Ölme vakti geldi dostum. Ölmeye hazırlan. My nigga seni. Seni gidi nigga. Abi omlet izlerken omlet yersem ne olur? Buga girersin dostum. Sen de omlete dönüşürsün büyük ihtimalle. Sakın öyle bir yanlış yapma. Tırım tım tım tırım. Tırım tım tırım tırım. Tırım tım tım tırım. Haydi. Bak bak bak, manyağa bak nasıl da çıldırıyor. Sakin. Sakin. Bruş. Sakin dostum. Hey. Oh, oh, oh. Adamın içinden ge- Oha. Manyak gibi vuruyorlar ya adama. Hadi be, vuramadık adama. Sakin sakin, hey hey, come on. Come on dostum. Dostum dostum, güzel dostum. Nasıl da dalıyor ya, bak nasıl da dalıyor. Hey sakin. Dur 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 dur. Öleceksin dostum, kaçmak kaçacak yerin kalmadı. Haydi. Evet, arcade olursun arcade. <laughs> Aynen. Buga girersin büyük ihtimalle yani. Aa, öldün. Öldün artık. Oh no. Come on. Hayır ya, ben öldürecektim. Neyse, Sosi Jopi öldürdü. Helal sana. Sosi. Ah. Bak yine kutuyu açamadık. doksan beşte kaldı, şaka gibi. Neyse, sağlık olsun. Haydi omlete. Yürüyün, omlete gidiyoruz. Haydi gidelim. Omlete. Biz gidelim omlete, hey omlete. Evet hadi gidiyoruz. üç, iki, bir.